Allah'ım, en güzel salatu selamlarının binlercesi, alemin efendisi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. Bize sana layık kul olabilmeyi nasip eyle. Efendimizin sancağı altına tebessümle buyur edeceği kullarından olabilmeyi nasip eyle. Senin lütuflarınla bir günümüzü daha tamamladık Rabbim. Sen bizi yedirip içiren, barındıran ve her türlü ihtiyacımıza cevap verensin. Sana hamdü senalar olsun. Bizleri ömürlerinin her saniyelerinde senin korumanla, gözetmenle, rızıklandırmanla, her işlerini yoluna koymanla şereflenen kullarından eyle. Rahmetini üzerimizden bir an için bile olsa eksik etme ne olur. Eşlerimizle, çocuklarımızla, ailemizle içinde yaşadığımız ve sığınak edindiğimiz yuvamızda bizleri huzurla, mutlulukla ve dinin üzere yaşat. Sana layık kul olarak nefes alıp verebilmemizi lütfet. Bizim için dinlenme vesilesi olan uykumuzu hepimiz için hayırlı eyle. Dalıp gittiğimizde vesveselerle boğuştuğumuz, şerlerle süslü, bizi tazelemek şöyle dursun, yoran ve sıkıntı veren uykulardan uzak eyle bizleri. Görünür görünmez her türlü şeylerden, fenalıklardan, belalardan emin eyle bizi. Senin adınla uykuya başlamayı, senin adınla yeni günlere uyanmayı nasip eyle bizlere. Kötülük düşünenlerin kötülüklerine karşı yardımcımız, gündüzlerde de, gecelerde de sen ol. Zorluklara karşı dayanağımız, gündüzlerde de, gecelerde de sen ol. Biliyoruz, senin adın sayesinde bizlere yeryüzünde hiçbir şey zarar veremez. Sen yanımızda olmayınca bütün gayretlerimiz boşunadır. Rabbim, sen sana sığınanların ellerini boş çevirmezsin. Sevmezsin zira sana el açan kullarına hayır demeyi. Sana güvenenleri sahipsiz bırakmazsın. Senden bizim için hayırlı olacak, aklımızdan geçen veya düşünemediğimiz bütün güzellikleri diliyoruz.
Beklenmedik nimetlerini istiyoruz. Beklenmedik şerlerden bizleri korumanı diliyoruz. Vermekle, ihsan etmekle senin hazinelerin tükenmez ki. Korumakla, gözetmekle gücün ve kuvvetin azalmaz ki. Senin için yorgunluk olmaz ki. Allah'ım, sen arz ve semavatı ayakta tutansın. Hamdlerimiz yalnızca sanadır. Tevekkülümüz yalnızca sanadır. Kulluğumuz yalnız sanadır. Ne senden başka Rab biliriz, ne de yolundan dönmeye niyetimiz vardır. Bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz hatalarımızı, günahlarımızı affet ne olur. Affın ve rahmetin olmazsa eğer, ne edersek edelim beyhudedir. Hayırlı amellerimizi katında kabul buyur ve onlardan aldığımız lezzetleri arttır. Arttır ki çocuklar gibi sevinelim ve daha fazla yapabilelim onları. Hata ve günahlarla da aramızı doğuyla batı mesabesinde genişlet, genişlet ki onlardan hep uzak kalabilelim. Allah'ım, şu an darlıkta, zorlukta, hastalık halinde bulunan bütün kardeşlerimize yardım eyle. Hep birlikte bizleri feraha, huzura, sağlığa kavuşan, borçluysa borçlarından kurtulan, dertliyse dertlerini atıveren kullarından eyle. İşlerimizi, amellerimizi hayırlı eyle. Rızan istikametinde eyle. Rabbim, ilerleten de gerileten de sensin. Yaşatan da öldüren de sensin. Dert veren de sensin, şifa veren de sensin. Her birimizi imtihanlarımızda muvaffak olan kullarından eyle. Hakkından gelemeyeceğimiz dertlerle, savuşturamayacağımız belalarla bizleri imtihan eyleme ne olur. Rabbim, bizlere emek verenlere, üzerimizde hakkı olanlara bizim de gereğince emek verebilmemizi ve onlara faydalı olabilmemizi nasip eyle. İşlerimizi hem kendimize hem de bütün insanlara hayırlı eyle.
Gecemizin şu zifiri karanlığında seninle baş başayız. Dualarımız sanadır. İstediklerimizi senden dileriz. Bizlere başka hangi kapı var ki gidip meramımızı arz edebilelim? Başka kapı mı biliriz ki gidip yalvaralım? Açılan ellerimizi boş çevirme Rabbim. Niyetlerimizi kabul buyur. İsteklerimize en güzel şekilde mukabele eyle. Bağışla bizi Rabbim. Bizlere merhamet et ve hepimizi doğru yola ilet. Nimetlerine her daim şükredebilmeyi nasip et bizlere. Huzurla gözlerimizi kapayıp uykuya teslim olabilmeyi, hayırlı bir gece geçirebilmeyi, sağlıkla uyuyup sağlıkla, azimle, yaşama sevinciyle ve kulluğun edebiyle uyanabilmeyi senden diliyoruz Rabbimiz. Efendimiz'e salatu selamla başlamıştık. Yine ona, ailesine, ashabına salatu selamla duamıza son veriyor, gecene teslim oluyoruz Rabbimiz. Ne olur kabul eyle dualarımızı. Amin.